Ay renk şölenine bakar mısınız?
Yapıyoruz. Evet.
Bu videonun her bir saniyesinden lezzet akıyor, dumanı tutuyor, lezzeti taşıyor. Dolayısıyla hiçbir saniyesini kaçırmayın.
Evet.
Lezzetin sırrını çözdük sizin için.
Evet.
Bak ya. Bir de yiyeceksin değil mi onu tek başına?
Şu lezzete bakın, işte lezzet damlıyor. Of.
Neler var onun içinde ya?
Kuzu eti yumuşacık.
Gerçekten mi?
Bunu yiyen vazgeçer mi bundan?
Geçmez. Hazır mısın?
Sence?
Hazırsın. Başlıyoruz o zaman. Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için muhteşem, enfes, damak çatlatan, lezzeti adeta damla damla akan nefis bir saç kavurma hazırlayacağız. Ve sonra şimdi şöyle bir göstereyim size. Şu manzarada, oksijen deposu içerisinde, yeşilliklerde şöyle güzel bir masaya oturup afiyetle yiyeceğiz. Tabii canınız çekebilir. Bizi şimdiden affedin. Hadi gidelim o zaman saç kavurma pişirmeye. Bu videonun her bir saniyesinden lezzet akıyor, dumanı tutuyor, lezzeti taşıyor. Dolayısıyla hiçbir saniyesini kaçırmayın.
Evet.
Çünkü hep lezzetin sırlarıyla dolu.
Evet.
Nefis, efsane saç kavurmasını yapmaya başlıyoruz. Tam da lezzetin durağındayız, mutfağındayız. Yanımda da 40 yıllık et ustası var, Mehmet Usta var. Ustam, malzemelerimizi sayalım.
Evet.
Neler katacağız saç kavurmaya?
Malzemelerimiz öncelikle itinayla seçtim kuzu etlerinden. Pirzola ve kuzu butundan yaptığımız bir etimiz var.
Kuzu butundan hazırlayacağız.
Evet. Ondan sonra yine kuzu ve dana karışımı köftemiz vardı.
Sonra misket köfte yapılmış, domatesler bölünmüş.
Misket köftemiz. Kapya çeri domates, kapya biber ve sivri biber, sarımsak, soğan ve mantarımız var.
Evet, sarımsak, arpacık soğan, minik kültür mantarları, pul biber katıyor muyuz?
Pul katıyoruz. Ayrıca özel sosumuz var.
Şunun kokusu muhteşem. Bunun içinde ne var peki?
Bu da onun sırrı bize aittir.
Söyleyin.
Sırrı bize aittir. Bunu
Söyleyin.
kendimiz özel baharatlardan yaptığımız karışım var.
Tamam, içinde neler var? Miktarını söylemeyin.
Miktar söylemesek de işte tarçınından tut, işte renk biberinden, efendime söyleyeyim yoğurdunu vesaire, yani birkaç çeşit daha var. O da bizde
Kekik vardır. Kekik ete yakışır yani.
zaten çözdünüz onu yani.
<laughs> Az önce Mehmet Usta dedi ki bu lezzetin bir sırrı var.
Evet.
Birazcık böyle soru sorunca çorap söküğü gibi geldi.
Yani
Miktarlarını söylemedi ama siz bunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve artık başlayabiliriz. Suyu alalım.
suyu alalım.
Tamam.
Şimdi bu bizim birinci aşamamız.
Bunu yeteri miktarda su koyarak ateşe bırakıyoruz. Aşağı yukarı 40-45 dakika kaynamış olacak.
Evet.
Yağını bırakana kadar kaynamış olacak bu şekilde.
Tamam.
Tereyağımız var burada.
Evet. Bu sacımız değil mi? Bunda yapılacak.
Bu döküm.
Saç. Uf, çok ağır ya.
Dökümdür bu.
İyi dökmüşler.
Bu döküm, evet. Normalde bunu da yapıyoruz.
Heh.
Hızlandırmak için bu tavada yapmış olacağız yani.
Pazı yapar. Peki.
Zeytinyağı.
Tamam. Buyurunuz.
Şimdi başlıyoruz.
Ya çısır çısır var ya.
Evet, mantarlarımızı koyduk. Soğan ve sarımsağımızı bırakıyoruz. Sonra bunu ilave ediyoruz. Bu üçü olarak bir araya gelmiş şekilde.
Nasıl öyle yapıyorsunuz da dökülmüyor peki?
Bir de şöyle deneyebilirsiniz.
Ya elimizden bir sakatlık çıkıyor.
Yani belki bu vesileyle bunu çözeriz yani.
<laughs>
Yok, olmadı. Ha, olacak, olacak, olacak.
Aa, olacak. Ha gayret. Ha gayret ha.
Ha, oldu bak, yavaş. Oh. Evet.
Ustayı bırakayım ben. <laughs> Elimden bir sakatlık çıkacak.
Biberlerimizi karıştırıyoruz.
Renge bakın, renge. Bunun lezzeti harika da zaten ilk başta bu renge baktığınız zaten yesi geliyor insanın.
Şimdi tuzumuzu ilave ediyoruz yeterince.
Biraz acı toz biber değil mi?
Tabii acı toz biber. Bu da özel bir biberdir.
Evet.
Yöresel biberdir yani.
Şu hareketi bir yapsaydım var ya yani.
Yanıma bir hafta takılsan öğrenirsin ya.
Ne sosuydu usta bu?
Bu
Bir daha hatırlayalım, neler vardı?
tarçının da tut, renk biber, yoğurdu vardır, kekik vardır.
Yeşil zeytin var galiba ve zeytinyağı.
Tabii bunda zeytinyağı var bol miktarda. Yeşil zeytin şeyde.
Lezzetin sırrını çözdük sizin için.
Evet.
Hep böyledir usta. En süper yapan yerler böyle. Bu işi en güzel yapan yerler.
Değil mi?
Der ki biz yaparız, sırrını da açıklamayız. Herkes zaten evinde yaparsa biz niye burada yapalım, niye bize gelsinler diye derler.
Şimdi bu kavurma özellikle bizim şeyimiz yani bizim spesiyel domatesimizi de ilave ediyoruz.
Ama ben sırrını çözdüm, evinizde rahat rahat yapabilirsiniz.
Evet, kavurma son aşamasına geliyoruz yavaş yavaş.
Ne kadar süreyle pişiriyoruz böyle?
Şimdi birinci aşamayla beraber aşağı yukarı 40-45 dakika sürüyor ama bu aşama 10-15 dakika gibi zaman alıyor.
Toplamda 1 saat sürüyor. Evet.
Yani o pişerken bir tarafta bunu hazırlarız, 45 dakika sınırlıdır zannedersin.
Hı hı. Evet. Of of, tütüyor.
Kuzu pirzola ve kuzu etinden hazırladığımız kavurmamızı hazırladığımız ikinci aşamadaki ürünlerimize katıyoruz.
Genellikle marketlerden alıyorlar bu saç tava diye satılanlardan. Emaye teflon olabiliyor veya işte seramik kaplı diye söyleniyor ya da granit deniyor. O da teflonun farklı bir türü. Onlara itibar etmeyin. O ürünleri kullanmayın. Normalde de evinizde pek kullanmayın. Gerçek seramik olmadıkça. Ve o granit ve teflona zaten emayeye hiç girmeyin. Asıl yapıyorsanız lezzetli saç kavurma demir döküm tavada ve saçta yapılıyor.
Yani ömürlerine bir kere alacaklar, daha da almayacaklar yani. Teflonu defalarca almış olacaklar.
Ve döküm tavanın lezzeti de yansımayacak o saç kavurmaya.
Aynen, aynen. Evet, şimdi zirveye varmak üzereyiz. Maydanozu alabilir miyim?
Of, nefis görünüyor.
Maydanoz.
Maydanozu, evet. Buyurunuz. Gel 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 gel.
Ayrılıyor.
Şu renk görünmedi baksana. Ay, of.
Evet. Evet, siz son koyacağım pideleri de alabilir miyim?
Tamam, tabii ki.
Nasıl ustam? Oldu mu?
Evet, evet. Şu
Oy
Of, mis.
anda
oy oy, lezzete bak ya.
Miktar yeterli midir?
yeterlidir.
Çok güzel canım.
Biraz da kekik dökelim.
Kekik. Kekik ete çok yakışır.
Kekik etin olmazlarındandır yani.
Evet. Evet.
Evet. Şöyle son finalimizi yapıyoruz. Evet.
Şu lezzet beğenilmez mi? Bu video beğenilmez mi? Abone olunmaz mı?
Aynen, aynen, aynen.
Dolayısıyla herkes birbirine göndermek istemez mi?
Aynen, aynen.
Lezzete gelin, videoya gelin, şu dumana gelin. Daha ne diyeyim?
Bunu yiyen vazgeçer mi bundan?
Geçmez.
Yani kavurmamız özeldir. Bize özel olan bir ürünümüzdür yani.
Tabii.
Kendi eserimizdir yani.
İçeride pişirirken gerçekten çok nefis kokular yükseliyordu. Şimdi onu yiyeceğiz. Bekliyoruz servis yapılmasını ama ben biraz acıktım. Şuradan biraz havuç yiyeyim.
Tabii ya, sen ye.
Ne zaman gelir acaba?
Görüyor musun gelinliği?
Biraz daha bekleyecek miyim bilmiyorum.
Geldi. Geldi. Geldi bak geldi. Geldi. Koydu bak ustam koydu bak. Bak ya. Bir de yiyeceksin değil mi onu tek başına?
Gel gel. <laughs> Tek olur mu? Gel.
Servis yapalım.
Tabii.
Ne oldu? Bismillah.
Nefis görünüyor ya.
Of of of, şuna bakın, şuna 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 bakın şuna. Yok böyle saç kavurma. Şu lezzete bakın. Damla damla damlayacak dememiş miydim ben size? İşte lezzet damlıyor. Of.
Neler var onun içinde ya?
Neler var neler. Gel aç ağzını.
O kadar, o kadar, o kadar yani hayır demem yani.
<laughs> Getir getir.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Tabii ya. Ne diyorsun?
Kuzu eti yumuşacık.
Gerçekten mi?
Şu sıcacık pideyi de şöyle alayım.
Tabii ya.
Saç kavurmanın bütün sosunu ekmek çekmiş. En az saç kavurma kadar <laughs> lezzetli olmuş. Neyse ben bunu da doyurmayayım karnımı. Nefis, yumuşacık olmuş şu an. Mahmut ya, beni biraz yalnız bırakır mısın?
He. Bak şimdi ya. Ne yapacaksın?
Yani ben şöyle kayıttan çık sen.
Hı.
Ben şimdi bir girişeceğim, tamam mı? <laughs> Sen şimdi kayıttan çık. Ben şöyle güzelce bir yiyeyim bunu.
İyi tamam. Ben
Afiyetle.
tabii bunu yiyeceksin değil mi?
Tabii tabii. Kayıttan çıkıyoruz şimdi. Hadi görüşmek üzere. Ben kaçtım. <laughs> Bu güzel lezzeti sizin için Beykoz'un en lüks restoranlarından birinde Şehri Dilmun Restoran'da çektik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da lütfen bildirimlerinizi açmayı unutmayın diyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.